Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte.
Ya işte neyse ne.
Arkadaşlar bugün Brawlstars'ta mega kutu açacağım.
Fatoş yemez içmez bir insan yani almaz.
Şimdi arkadaşlar açılsın hesabımız.
Ha, ne olacak öyle gene?
Ve yanında Alpik var. Alpik hoş geldin.
Dedim anne.
Kardeşimde borcum vardı diyor. Onu verdi diyor kardeşim diyor dolar.
Az önce çık bakalım. Ben kutu açacağım. Arkadaşlar burada mega kutumuz var.
Hı. Gel atlama ekmeğin üstüne günah.
Totem yapalım. Totemlerimize başlıyoruz.
Aha, yiyorlar.
Dükkana girdim. Kaynaklar.
Ne alacağım başka evet.
Şurada. Burada.
Hı.
Buraya. Adam. Değiştir.
Ne alaka ya? Toprağın tableti ders tableti sadece.
Joker. Okey.
Hayır biz kullanmıyoruz.
Hop.
Oyun falan indiremez. Kasıyor.
Hop. Ve neydi? 7777.
Hı.
Ben de ek bir şey yapacağım arkadaşlar. Dur.
Gel Alparslan.
Totem bozulmuyor arkadaşlar. Şimdi ben buradan XXXX ve Rosetman yazıyorum. Girdim abi.
Tamam.
Şimdi baş tıkladım
Hı.
Anne su.
ve açtım.
Su isteyeceğim anne.
Artık yazıp basın arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6.
Anne şarjı bitecek.
Açtım.
Anne şarjı bitecek.
Kaç yazdı? 5 yazdı.
Şarjı bitecek anne.
Hayır, 5 yazdı. Arkadaşlar hatta bir maçla girelim Gale'la.
Toprak yemeğini ye.
Şimdi bakalım Gale'la ne yapacağız?
Sakın kesin oraya gitmiyor ki.
Hadi bakalım.
Buraya gel.
Anne şarjı bitecek.
Bir şey olmaz.
Kutular alayım. Evet öldüm. Büyük bir ihtimalle. Evet. Ve Allah, tek oyna dedik. O yüzden bir maç atmamız gerekiyor. Hop hop hop.
Lütfen almayacağım. Leon. <laughs> Aldım bir kere.
Toprak yemeğini ye.
Arkadaşlar şimdi şunu öldüreceğim. Öldüremedim. O da beni itti. Arkadaşlar bir dakika. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Öldürdüm. Arkadaşlar şimdi şöyle aşağı indim. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Buraya bir saklanıyorum. Ama bir yere bırakmayacağım.
Toprak o halının üstündeki şeyi alsana.
Bak arkadaşlar. Yine bu burada kaldı. Ben aldım mı? Aldım. Alamadım. Alamadım. Ama güzel. 14.500 oldum. Bilmiyorum. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay.